Söz konusu tablet olduğunda modelleriyle en çok dikkat çeken üreticilerden biri de Huawei. Bu videoda Huawei'nin şu andaki en güncel ve en üst segment tableti olan Huawei MatePad Pro 13.2 inç PaperMatte Edition'a bakacağız. Tabletin detaylarına geçmeden önce video açıklamasına ürünün linkini ekledim. Oradan ürüne bakabilir ve ürünü güvenle satın alabilirsiniz. Şimdi detaylara geçelim. Huawei MatePad Pro serisi tabletleriyle üretkenliğe önem veriyor ama ben önce bu tabletin birazcık tasarımını konuşmak istiyorum. Çünkü tasarım konusunda kutudan çıkardığım an beni etkilemeyi başardı. Ayrıca gören herkesi de etkilemeyi başardı. Çünkü oldukça ince bir tasarıma sahip, 5.5 mm'lik bir kalınlığı var ve bu ince yapısı sayesinde kutu içerisinden çıkan klavyeli kılıfı kullandığınız zamanlarda dahi çantanızda bir kalınlık yapmıyor ve rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz ki taşıma konusunda ağırlığı da önemli. Bu tabletin 580 gramlık bir ağırlığı var. Bu ağırlık yaklaşık 2-3 telefona denk geliyor diyebiliriz. Böyle büyük bir tabletin bu ağırlıkta tutulabilmiş olması da bence başarı. Ayrıca tasarım hatlarında dikkat çeken bir detay var. Arka yüzeyde kullanılan cam elyaf malzeme ki bu böyle dışarıdan mat görünümlü, içerisinde ise böyle kağıt gibi doku barındıran bir malzeme. Oldukça şık gözüküyor. Özellikle altın rengiyle birlikte bana şöyle biraz eskiden kullandığımız herhalde saman <laughs> dediğimiz saman kağıtları böyle birazcık andırıyor. Biraz daha sarı böyle dokulu kağıtlar vardı. Biraz onlara benziyor işin açıkçası. Ve tabii ki yine ağırlığın hafif kalabilmesi için de magnezyum alaşımlı havacılık sınıfı bir çerçeve kullanılmış. İnce yapısı normalde belki kırılmalara, bükülmelere karşı onu dayanıksız hale getirebilirdi. Ama bu çerçeve sayesinde, içerisindeki iskelet sayesinde MatePad Pro 13.2 PaperMatte Edition oldukça dayanıklı bir tablet olarak da dikkat çekiyor. Tasarımı ile ilgili en çok dikkatimi çeken ve bence premium algısında en çok tamamlayan detaylardan biri ekran çerçevesinin çok ince olması. %94 seviyesinde bir ekran gövde oranı var. Tabletin ekran çerçeveleri neredeyse cep telefonlarının ekran çerçeveleri kalınlığında oldukça ince ki tabletlerde çoğunlukla bunu görmüyoruz ama Huawei burada çerçeveleri incelterek ekran gövde oranını arttırmış ve tabii ki tabletin boyutunu da ufak tutmayı başarmış. Ekranı daha büyük bir tablet kullanıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Huawei Pro serisi tabletleri için üretkenliğe önem veriyor demiştim. Aslında bu üretkenliği sağlayan unsurlardan bir tanesi kutu içerisinden çıkan kılıfı ama o kılıfı birazdan konuşacağım. Öncelikle ekrandan bahsetmek istiyorum. Çünkü ekran üzerinde PaperMatte kaplaması yer alıyor. Bu kaplamanın bazı avantajları var. Öncelikle mat bir dokusu olduğu için parlamayı, ekran yansımalarını oldukça aza indirgiyor. Ayrıca yine bu mat yapısı sayesinde daha yumuşak ve eşit bir ışık yayılımı sağlıyor. Bu da özellikle düşük ışıklı ortamlarda bile kullanırken gözünüzün daha rahat etmesini sağlıyor. Bunun haricinde Huawei'nin şu an yanında hediye ettiği kalemle birlikte kullandığınız zaman kağıt dokusunda bir his almanızı sağlıyor ve özellikle çizim yapıyorsanız, yazı yazıyorsanız kalemi kullandığınız anlarda çok daha doğal bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Huawei'nin bu tableti üretkenlik için konumlandırdığını ekranın renk başarımından da anlayabiliyorsunuz. 13.2 inç boyutundaki ekran P3 renk gamını destekliyor. Ayrıca Delta E değeri yani renk değişimi değeri de 1'in altında, yani insan gözüyle bile ayırt edilemeyecek doğrulukta bir renk kullanıcılara sunabiliyor.
Ayrıca tabii ki ekran 1 milyar rengi de gösterebiliyor. Bu önemli, yani 10 bit renk derinliği olduğunu anlayabiliyoruz bu değerden ve bu sayede özellikle renk geçişlerinin daha pürüzsüz olarak gözlerimize yansıtıldığını görebiliyoruz. Tabii ekran boyutu büyük olunca çözünürlük de önemli. 2880'e 1920 yani 2.8K'lık bir çözünürlük bu tabletin ekranında mevcut. Ayrıca bazı profesyonel ürünlerde ekran çözünürlüğü, renk doğruluğu gibi değerler önemsense de tazeleme hızı bazen geri planda bırakılabiliyor. Ama bu tabletin ekran tazeleme hızı da 144 Hz, yani oldukça akıcı bir görüntüyü de elde edebiliyorsunuz. Ekran ayrıca dış mekanlarda da kullanımı kolaylaştırmak için 1000 nite varan parlaklıklara ulaşabiliyor ve bu sayede yoğun güneş ışığı altında bile yüksek parlaklığı ve parlama yapmayan ekran kaplaması sayesinde keyifli bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Hatta ekranın genel deneyimi anlamında bunu söyleyebilirim. Gerçekten keyifli bir deneyimi kullanıcılara sunuyor. Esnek OLED'den imal edilen panel yüksek kontrast değerlerine de sahip. Bu sayede hem içerik tüketmek hem de içerik üretmek keyifli bir hal alıyor. Ben kendim daha çok tablette içerik tüketen tarafta yer alsam da şunu da söyleyebilirim. Çizim yaptığınız zaman hem kalemin hızlı bir şekilde tepki verebiliyor olması sayesinde hem de ekranın yüksek tazeleme hızının kaleme eşlik edebiliyor olması sayesinde gecikmesiz bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Eğer bir şeyler izlemeye de karar verirseniz ekranın yansıma yapmayan kaplaması, yüksek renk doğruluğu ve tabii ki geniş renk aralığı sayesinde keyifli bir izleme deneyimi de elde edebiliyorsunuz. Bu da bence bu tabletin ekranının iki taraf için de en iyi sonuçları sunmasını sağlıyor. İçerik tüketim deneyiminizi etkileyen şeylerden biri de bu tabletin ses performansı. Huawei yakın zamanda Huawei Sound imzalı, yani kendi ses teknolojileri imzalı kulaklıklarını tanıtmıştı. Hatta ben de hala Huawei FreeBuds Pro 4'ü kullanıyorum. Bu tablette Huawei Sound imzalı bir ses sistemine sahip ve bence çok başarılı bir sesi var. Özellikle ben tableti ilk açarken böyle bir ses beklemediğim için böyle biraz irkildim diyebilirim. Yüksek bir ses seviyesi sunabiliyor. Ayrıca derinlikli, zengin bir ses seviyesi de sunabiliyor. Hatta şu anda bu sesi de Huawei MatePad Pro 13.2 inc'in Huawei Sound ile geliştirilen 6 adet hoparlöründen duyuyorsunuz. Hep üretkenlikten bahsettim ama üretkenlikle ilgili detayları da artık anlatmanın vakti geldi. Öncelikle klavyeli kılıfı bence çok kullanışlı. Çünkü normalde bu tarz klavyeli kılıflarda tuşlar çok küçük olur, yazmak çok rahatsız olabilir. Özellikle dokunmatik alanlar yine ufak olduğu için kullanması rahatsız olabilir ve ekran dokunmatik olduğu için zaten de ekrana dokunmaya yönelebilirsiniz. Ama bu kılıf gerçekten çok başarılı şekilde tasarlanmış. Kuvvetli mıknatıslarla tabletin gövdesine tutunuyor ve NearLink yani Huawei'nin kendi bağlantı teknolojisi tarafından tablete bağlanıyor. Bu sayede kesintisiz bir deneyimi sizlere sunabiliyor. Kolay yazım sunuyor olması sayesinde gerçekten bir dizüstü bilgisayar kullanıyormuşsunuz gibi de hissettirmeyi başarıyor işin açıkçası. Burada Huawei'nin bu kılıf dışında sunduğu bazı üretkenlik özellikleri var. Kalemden bahsettim, onu biraz daha detaylandıracağım. Ama yazılım içerisinde de bazı entegrasyonlar var ki bunlar önemli. Öncelikle Huawei'nin kendi not defteri var. Bunu hem kalemle hem klavyeyle kullanabiliyorsunuz. Kalemle kullandığınız zaman farklı özellikleri de devreye giriyor. İşte kement ile bir metni seçerek rengini değiştirebiliyorsunuz mesela. Ve bu özellikle not düzenlemeniz gereken durumlarda çok daha pratik bir kullanım sunuyor. Ama sadece uygulama bazlı değil, yazılım bazlı da pratiklik düşünülmüş. Örneğin ekranı çok hızlı bir şekilde ikiye bölerek iki farklı tarafta iki farklı notu açarak iki not arasında mesela metin geçireceksiniz ya da bir taraftan veri bakıp bir tarafa veri yazacaksınız.
Bunu hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Özellikle ders çalışan öğrenciler için burada önemli bir özellik var. Huawei'nin not defteri uygulamasında ses kaydıyla yazıyı senkronize edebiliyorsunuz. Örneğin diyelim ki bir dersi hem ses kaydı aldınız hem de yazılı olarak nota döktünüz. Ses kaydıyla notu birbirine senkronize ederek aynı anda hem ses kaydını dinleyip hem de yazılı olarak görmenizi sağlayabiliyor ve bu şekilde daha rahat hatırlamanızda imkan tanıyor. Tabi sadece not ve metin bazlı değil, görsel bazlı üretkenlikte düşünülmüş. Huawei burada GoPaint adında bir uygulama sunuyor ve bu uygulamayı kullanarak gerçekten sanat eserleri oluşturabiliyorsunuz. Ben bu konuda çok yetenekli değilim ama sizin bu konuda yeteneğiniz varsa bu uygulama ve kalemle birlikte gerçekten harikalar ortaya koyabiliyorsunuz. Çünkü bu uygulamanın içerisinde fırça darbeleriyle farklı dokular bile oluşturabiliyorsunuz ve bu sayede gerçekten bir yağlı boya tablo ortaya çıkartıyormuşsunuz gibi bir his size sunabiliyor. Özellikle tabletin ekranının da mat bir dokuya sahip olması gerçekten bir kağıt üzerinde çalışıyormuşsunuz hissi uyandırıyor. Tabletlerdeki kameralar hiçbir zaman tepe seviye telefonların kameralarıyla yarışacak bir performans ortaya koymuyor. Zaten böyle bir amaçları da yok işin açıkçası. Tabletlerdeki kameralar daha çok ihtiyacınız olduğunda günü kurtarmak için konumlandırılıyorlar ve bu konuda iyi iş yapmaları bence yeterli. Burada MatePad Pro'nun da kameralarının bu konuda iyi bir iş çıkardığını söyleyeyim. Öncelikle arka tarafta yuvarlak kamera adası içerisinde bir tanesi 50 megapiksel, bir tanesi 8 megapiksel çözünürlüğe sahip iki kamera konumlandırılmış. 50 megapiksel çözünürlüğe sahip olan ana kamera iken 8 megapiksel çözünürlüğe sahip olan geniş açı kamera ve ihtiyacınız olduğu anlarda fotoğraf çekmeniz gereken durumlarda, video çekmeniz gereken durumlarda iş görecek bir performansı kullanıcılara sunabiliyor. Ön taraftaki kamera biraz daha önemli çünkü genelde tabletler büyük ekranları nedeniyle hem online görüşmeler için hem de böyle sevdiklerimizle hasret gidermek için yaptığımız görüntülü görüşmelerde daha çok tercih ediliyor. Burada Huawei 16 megapiksel çözünürlüğe sahip ve oldukça geniş açılı bir ön kamera konumlandırmış. Bu sayede eğer kalabalık bir grup halinde görüntülü görüşme yapıyorsanız da herkes rahat bir şekilde çerçevenin içerisine sığabiliyor. Huawei MatePad Pro 13.2 inç 10.100 mAh kapasiteli bir batarya ile birlikte geliyor. Bu incelikte bir tablete bu kapasitede bir bataryayı nasıl sığdırmışlar bilmiyorum ama batarya ömrü anlamında tatmin edici bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Tabi burada şöyle bir değişken var. Kimileri tableti çok yoğun kullanıyor. Kimileri tableti o kadar da yoğun kullanmıyor ki ben o kadar da yoğun kullanmayan taraftayım. Çünkü günümün çoğunluğu arkamda gördüğünüz bilgisayarda geçiyor ve genelde daha büyük bir ekrana baktığım için tablet benim için çok kullanılan bir teknolojik ürün değil. Ama benim yoğun olmayan kullanımımla birlikte bir haftalık bir pil ömrü sunduğunu da söylemem lazım. Bu noktada şunu da söyleyeyim. Huawei bu tablete yüksek hızlı bir şarj teknolojisini adapte etmiş. Pek çok akıllı telefon üreticisi tepe seviye telefonlarında bile 45-50 wattları geçemezken Huawei MatePad Pro 100 wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Videoda birkaç kere kaleme atıfta bulundum. Videoyu kapatmadan önce kalemle ilgili deneyimimden de sizlere bahsetmek istiyorum. Bu kalem tablete Bluetooth ile bağlanıyor ve bu da farklı olasılıkların kapısını açıyor. Nedir bunlar mesela? Kalemin üzerindeki dokunmatik yüzeye tıklatarak kalemin farklı fırçalar arasında geçiş yapmasını ya da silgiye geçiş yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda mıknatıslarla tabletin gövdesine tutunabiliyor ve kablosuz şekilde şarj olabiliyor. Şarjı ile ilgili de endişe etmenize gerek kalmıyor. Gecikme anlamında neredeyse kesintisiz olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten yazdığınız anda tabletin ekranında yazdığınız şeyi görebiliyorsunuz ki bu tarz kalemlerde önemli bir konu. Çünkü bazı markalar bu tarz kalemlerle Yüksek gecikme sebebiyle başarılı bir deneyimi kullanıcılara sunamayabiliyor. Ama Huawei burada artık bu işi uzun zamandır da yaptığı için başarılı bir deneyimi kullanıcılara sunmuş ki bu kalemde şu anda tabletin yanında hediye. Videoyu izlediğiniz tarih itibariyle kampanyası bitmiş olabilir. Ama videonun çekildiği tarihte hediye ve ben video açıklamasına bu linki de ekleyeceğim. Evet, kalemle birlikte tabletle ilgili söyleyeceklerim de bitmiş oldu. Ben uzun zamandır bu kadar keyifli bir tablet deneyimi yaşamamıştım işin açıkçası. Hatta eğer notebook'u not almak için kullanıyorsanız onu size unutturacak bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Peki Huawei MatePad Pro 13.2 inç PaperMatte Edition'ı siz nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Hazır oraya kadar inmişken videoyu beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın.